Bunlar 6 kişi.
İstersen ona göre.
Yani renkli ve giyinik diyelim biz ona, çok böyle atlamıyor. Doldurmayı.
Öyle mi?
Sri Lanka bu akşam.
Tamam, fark ettim. Ha, yine burada şey koyuyor.
Nepal mi?
Yok, Togo, Nepal.
Çat Orta Afrika ve benim de ekiplerimiz var. Toplamda 60 ülkede kesimlerimiz yapılacak.
Nuri! Nuri!
Neyse. Sen şey yap. Kalbini biraz ferah tut. Pazartesi.
1993 yılında yeniden Ümmet Seferi'yle yola çıkmıştık. Bu sene ise Bir Hisse Mutluluk sloganıyla yolumuza devam ediyoruz. Bu sene 60 ülkede 61 ekibimizle 2,5 milyondan fazla insana pay dağıtacağız inşallah. Tabii ki sadece kurban dağıtmakla kalmayacağız. Aynı zamanda yetimleri de sevindireceğiz. Yetimleri de giydireceğiz bu sene. 100 binden fazla yetimi giydirmeyi hedefliyoruz. Tabii bu noktada bizlere destek olan bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun.